Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle size öğretici bir içerikle karşınızdayım. Şey, PlayStation'dan, Play, bilgisayarda da Xbox'ta var mı bilmiyorum. PlayStation'dan nasıl iki kişilik şeye girilir? Fortnite'e girilir. Ekran şuradan şöyle bölünüyor. Oynuyorsunuz. Nasıl girilir bunu göstereceğim. Öncelikle giriyorsunuz. Bir kontrolörünüzle Fortnite'e giriyorsunuz. Bu normal benim ekranım şimdi. Girdim oyunuma. Çok basit yapmanız gereken. Diğer kontrollerinizi alıyorsunuz. Bu şu an çalışmayan kontroller. Basıyorsunuz P S düğmesine. Girdik. Hangi hesabınıza girmek istiyorsanız. Yedek hesabınız olur. İstediğinizde girin. Ben şimdi Ömer'in hesabıyla gireceğim. Girdim. Şu an e, şeyle girdi. P iki bakın. Oturum açmak için basılı tut diyor. P iki X'e basılı tutuyorum. Player iki. X'e basılı tuttum. Şimdi Ömer'in ekranına geçtik. Bakın benim kumandam da kapanmadı. İkimiz de şu anda çalışıyor. Ömer'in ekranına geçtik. Ömer şu anda giriş yapıyor Fortnite'a. Hani farklı bir hesaptan olduğu için o da farklı giriş yapacak. Aynı lobideyiz. İkimizinki de duruyor. Şimdi bu benim ekranım yine. Ömer kendi ekranına geçmek isterse diyelim yine P iki ele geçirmek için X'e basılı tutuyor ekranı. Böyle kendi ekranınıza da geçebiliyorsunuz. Ee, sonra ben tekrar P bire bas, X'e basılı tutup kendi şeyimi alabiliyorum. Yapmanız gereken buydu. Şimdi bir de kısaca gameplay'de nasıl görünüyor bunu gösterelim. Maça giriyoruz şimdi. Şurada benim resmim görünüyor. Burada Ömer'in. Burası Ömer'in ekranı. Burası benim. İkimiz de gördüğünüz gibi ayrı. Ama şöyle e, P U B G'den şey var ya, bu özellik sadece P U B G'de var sanıyordum. Fortnite'da da varmış. Dalarken takip etme var ama paraşütü açınca Ömer'in kontrolü Ömer'e, benim kontrolüm bana geçiyor. İniyoruz. Böyle farklı ekranlar var. Ben şu an buradan oynuyorum. Ömer de kendi kumandasından oynuyor. Yan yanayız. İlla başka bir PlayStation gerekmiyor yani beraber oynamanız için. Bir de televizyonunuz daha da büyükse ya da monitörünüz her neyse çok daha rahat olabilir. İndik şu an mesela, bakın ben burada takılıyorum. Ömer nerede? O burada. Üst benim ekranım, alt onun. Herkes takılıyor. Evet, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım işinize yaramıştır. Görüşmek üzere.